Evet, merhaba arkadaşlar. Yuvarlanma hareketi problemlerine devam edelim. İkinci kısmı. 6 soru çözmüştük galiba. Bu da 7 olsun. Sorumuz şöyle. Bir kuvvetimiz var yine. F eşittir eksi 8i Newton cinsinden artı 6j. Konum vektörümüzde R 3i metre cinsinden artı 4j. Bu konumdaki bir parçacığa bu kuvvet etki ediyor. Tamam mı? Merkeze göre torku gösteriniz. Hesaplayınız. Tork nedir? Merkeze göre. B şıkkında da bu kuvvetle parçacığın konumunu gösteren konum vektörü arasındaki açı nedir? Tamam mı? Yani 3i'ye 4j 2 boyutlu olduğu için şimdi bunu gösterebiliriz. Parçacığımız 3i'ye 4j'de, yani şöyle bir noktada bir parçacık var. 3'e 4 konumunda ve eksi 8'e 6 olan bileşenleri, şurası eksi 8 olsun. Böyle bir kuvvet etki ediyor bu parçacığımıza. Şuradaki parçacığımıza bu şekilde bir kuvvet etki ediyor. Dolayısıyla böyle bir uzaklığı var. Onu direkt kendinden geçen bir eksenden çekmediği için döndürme yapacak, değil mi? Tork etki ettirecek bunu böyle. Bunu dönme hareketi kazanmasını sağlayacak. Ötelemeden S, çünkü dediğim gibi onun var olduğu eksenden geçmiyor. Dolayısıyla işte bu torku bulun diyor. Ve acaba bu kuvvetle bu parçacığın şu R konum vektörü arasındaki açı nedir? Tamam mı? Şimdi A şıkkı torku bulalım. Daha önceki dersimizde yaptığımız problem gibi kuvvetle bu parçacığın konum vektörünü vektör olarak çarpacağız. Yani 3i artı 4j ile neyi çarpıyoruz? Eksi 8i artı 6j'yi vektör olarak çarpıyoruz. 3i ile 8i aynı vektörlerin çarpımı 0 gelir. 3i ile 6j i, j, k olacağı için 18k olacak. 4j ile eksi 8i eksi 32, j ile i'nin çarpımı eksi k olduğu için artı 32k oldu burası. J ile j'nin çarpımı tekrar 0 olduğu için sadece k vektörleri oldu. 18 ile 32'yi toplarsak 50k. Bu bizim torkumuz. Acaba aradaki açı ne? Şimdi vektörel çarpım nasıldı? Açık hali. Birinci vektörün büyüklüğü çarpı ikinci vektörün büyüklüğü çarpı aralarındaki açının sinüsü. Biz torku ne bulduk? Büyüklük olarak 50 bulduk. Değil mi? Yönünü göz ardı edersek bu ifadeyi büyüklükler cinsinden tamamlarsak torkumuz 50. R'mizin büyüklüğü ne?
3, 4, 5. Kuvvetimizin büyüklüğü ne? 6, 8, 10. O zaman R'nin büyüklüğü yerine 5. Kuvvetin büyüklüğü yerine 10 yazacağız. Sinüs teta diyeceğiz. Buradan sinüs teta eşittir 1 çıkacak. Neyin sinüsü 1'dir? Hangi açının? 90 derecenin. Demek ki bu iki kuvvet arasında, kuvvetle konum vektörü arasındaki açı 90 dereceymiş. Evet, 8. sorumuz şöyle. Kütlesi 2 kilogram olan parçacık şeklindeki bir cisim koordinatları 3'e eksi 4 olan noktadan geçerken x hızı 30, y hızı 60 metre bölü saniye oluyor. Çizeyim size soruyu neyi çözdüğümüzü anlayın. Bir kütlesi 2 kilogram olan parçacığımız var. 3'e eksi 4 noktasından geçerken, buradan geçerken hızı x yönünde 30, y yönünde 60 oluyor. Yani şöyle bir çapraz hızı var. Bunun x bileşeni 30, y bileşeni bu hızının Vy 60. Yani parçacık 2 kilogramlık parçacık tam buradayken şöyle çaprazına gidiyor. Tamam mı? Tam o anda A şıkkı merkeze göre, yani koordinat merkezimize göre, B şıkkı da bu merkeze göre, bu da eksi 2'ye eksi 2 metre noktasına göre açısal momentumunu bulunuz. Parçacığın açısal momentumunu bulacağız. Tamam mı? Açısal momentum. Kısaltarak AÇS mom diye yazdım. Tamam. Şimdi bu parçacık çembersel bir hareket yapıyor. <clears throat> Böyle bir çapraz hızı var. Ve açısal momentumunu bulacağız. Açısal momentum nasıl bulunuyordu? Çizgisel momentumu R ile çarpıyorduk. Yani NV'yi R ile çarpıyoruz ama buradaki çarpım yine vektörel çarpım. Dolayısıyla R ile V'nin, yani konumla hızın vektörel çarpımı olacak. Kütlemiz neymiş? 2'ymiş. Bizim konumumuz hangi konumdan geçerken dedi? 3'e eksi 4, yani 3i eksi 4j'deyken. Hangi vektörle çarpacağız? Hız vektörüyle. 30i şekilde görüyorsunuz. Artı 60j'lik hızla çarpıyoruz. 2 burada. I ile i'nin vektörel çarpımı 0 ama i ile j'ninkinden k gelecek. Yani 180k. J ile i'ninkinden de eksi k gelecek. Bir eksi de burada var. O zaman 4 kere 30 120 artı 120k da buradan gelecek. 120k 180 daha 300k, 2 ile çarparsak 600k kilogram metrekare bölü saniye bizim açısal momentumumuz nereye göre? Merkeze göre. Peki 2'ye eksi 2 noktasına göre sormuş. Eğer 2'ye eksi 2, yani şuraya göre eksi 2 eksi 2 pardon. Yani eksi 2 eksi 2.
Şuraya göre sorarsa o zaman bizim uzaklığımız, bakın R dediğimiz şey buraya. Bu nokta çevresindeki dönme hareketini inceliyoruz. O zaman bizim X uzunluğumuz ne oldu? 5 oldu. Y uzunluğumuz ne oldu? Eskiden Y'yi kaç almıştık? Bakın 4 almıştık ama şimdi Y biraz aşağı indi. Bu kadar. Ne oldu şurası? Bu parçacığın hız vektörüyle şu aradaki mesafe ne oldu? 2 oldu. Tamam mı? Eksi 2. Tamam. X'imiz 5, Y'miz eksi 2 olmuş oldu. Dolayısıyla bu işleme göre şimdi açısal momentumu bulacağız. Evet. <clears throat> 2. R'miz kaç? Bu durumda 5i eksi 2j oldu. Çarpı yine hızımızı aynı 30i artı 60j olarak yazdık. Bunun da sonucu aynı işlemleri yaparsanız 720k olur. Tamam mı? Yani merkeze doğru uzaklıklarına bakıyorduk bu hız bileşeninin. Şuraya 3 diyorduk. Buradan yukarıda eksi 4 kadar mesafe var diyorduk değil mi? Burası çünkü aşağıda eksi 4 kadar. Şuraya kadar ise artıda duruyor. Artı 3 yazmıştık. 3i'ye eksi 4j. Ama şimdi şu noktaya göre bakarsak bak bu noktadan ne kadar artı tarafta uzaklıkta 5. Peki bu noktadan ne kadar daha aşağıda? Eksi 2 kadar oldu şimdi burası. Dolayısıyla y'miz eksi 2 oldu. Eskiden şuraya kadar y'yi alıyorduk. Dolayısıyla eksi 4 demiştik A şıkkında. Şimdi eksi 2'ye düştü. Evet, 9 nolu probleme bakalım. Hop. 9. problemimiz şöyle. Kütlesi 2 kilogram olan bir cisim merkeze göre yer değiştirmesi. Kütlemizi yazalım. 2 kilogram, unutmayın. Yer değiştirmesi D ile göstermiş. 2i artı 4j eksi 3k. Bu kadar yer değiştirmesi var. Sürati de eksi 6i artı 3j artı 3k. Ve bu cisme bir kuvvet etki ediyor. Kuvvet de 6i eksi 8j artı 4k.
Evet, 4K. Buna göre şimdi bir cismimiz var 2 kilogramlık. Bunun konumu verilmiş, yer değiştirmesi verilmiş. Bu kadar yer değiştiriyor bir kuvvet uygulanınca. Hangi kuvvet? İşte buradaki kuvvet. Ve o kuvvet uygulanınca cisim hızlanıyor. Hızı bu oluyor. Yer değiştirmesi de D ile verilen bu oluyor. Buna göre diyor A şıkkı ivmesini, B şıkkı açısal momentumunu L'yi ve C şıkkı torku, merkeze göre torku, D şıkkı cisme etki eden kuvvet ile hız arasındaki açı. Hızla kuvvet arası açı nedir? Bulun. Şimdi A şıkkından başlayalım. Şuraya. F eşittir ma. Kuvvetimiz vektörü olarak düşünürsek 6i eksi 8j artı 4k. Şu 4. Eşittir kütlemiz 2 çarpı A. Buradan ivmemiz ne oldu? 3i 2'ye bölüyoruz hepsini. Kuvvetin terimlerini. 4j artı 2k oldu. İvmemiz bu. İvme demiş. Vektör olarak yazdık. Büyüklüğünü bulmak istiyorsanız Pisagor uygulayıp bulabilirsiniz. B şıkkı açısal momentum. M, R, V. Kütlemiz 2. R ya da yer değiştirmeyi yazın. 2i artı 4j eksi 3k. Bu bizim yer değiştirmemiz. Çarpı V hız vektörü. Eksi 6 yukarıdan okursanız. Eksi 6i artı 3j artı 3k. Şu j, şu da k. Artık vektörel çarpımı uzun uzun yapmayayım. İ'lerin aynı benzer aynı vektörlerin vektörel çarpımı 0. Farklılarınki biliyorsunuz sıraya göre eksi ya da artı olacak şekilde diğer üçüncü birim vektörü veriyordu. Sonuç 42i artı 24j artı 60k oluyor. Bu da açısal momentum. Torku bulacak olursak neydi? R çarpı F. Burada R dediğim şey yukarıdaki D. 2i artı 4j eksi 3k ile vektörel çarpacağız neyi? Kuvveti 6i eksi 8j artı 4k'yı vektörel çarpıyoruz. Yine sonucu yazayım. Eksi 8i eksi 26j eksi 40k. Şimdi hızla kuvvet arasındaki açı nedir diyor. Biz hızla mesela kuvveti vektörel olarak çarparsak hızımız neydi? Eksi 6i artı 3j artı 3k. Pardon, skaler çarparsak. Vektörel çarparak da yapabilirsiniz ama bu daha pratik. Skaler çarpım. Bununla kuvveti çarparsak skaler Bu skaler çarpımın sonucu işte 6 ile 6i'nin çarpımından eksi 36, 3j ile eksi 8j'nin çarpımından eksi 24, 3k ile 4k'nın burada da aynı birim vektörlerin çarpımı terim getiriyordu. Farklılar 0 veriyordu. 3k ile 4k çarparsak 12 oluyordu. Bunların hepsinin sayısal değeri eksi 48. Peki V'nin büyüklüğü ne? Burada renkli kalemle yazayım. Bu vektörün büyüklüğü Pisagor'la bakacak olursanız 7,4. Kuvvet vektörünün büyüklüğü Pisagor'la bakacak olursanız 10,8. Peki bunların ikisinin çarpımı nasıl bulunurdu? V'nin büyüklüğü çarpı kuvvetin büyüklüğü çarpı skaler çarpımı olduğu için kosinüs alfa aralarındaki açı. Neymiş bunları çarpınca biz ne bulduk? Eksi 48 bulduk. İşte burada bilinmeyen tek şey alfa. Buradan alfayı 127 derece olarak bulabilirsiniz. Evet, bu da ikinci kısmı olsun yuvarlanma hareketinin. Birkaç tane daha ders yapacağız. Problem çözümü bu konuyla ilgili. Hoşçakalın.